Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Flash oyuna başladık. Niye 4 gün boyunca bize gelmediğini söyleyeyim ilk önce. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi okullar kapanıyor ve 6 tane hocalar çalışma kitaplarını tamamlayın dedi. Ve tamı tamına 6 tane çalışma kitabı tamamladık. O yüzden pek video çekmeye zaman bulamadım. Bugün bayağı video çektim. İki tane GTA 5, bir tane LoL, bir de işte gördüğünüz gibi bu video, bir de çekiliş videosu çekeceğim işte. Bugün bu oyun videosu, yarın da GTA 5 videosu gelecek, sabah koyacağım. GTA 5 akşam yüklenmiş olur büyük bir ihtimal. İşte o yüzden video gelmedi. İsterseniz başlayalım. Bakayım August kaydediyor musunuz? Tamam, kaydediyor. İyi, güzel. Play'e başlayalım. Bakalım. Bu basit abi. Ben bunda en fazla arkadaşlar 10 tane şut çekiyor. Söyleyeyim. Ondan 5 tane gol yeme hakkınız var. Tabii önce ben en fazla 5'e geçemiyorum bir türlü. Çok zor 5. Çok zor. Harbiden çok zor. Tut abi. Tamam. Son vuruş galiba. Evet. Aa, bu son. Harbiden bu son. Aha. Evet. 810 800 aldık. <clears throat> Evet, kurtardık. Tabii ki de bunlar basit arkadaşlar. Bu video 1 dakika falan olacak. Render falan. Uf. Uuu, çok iyi. Süper. Aa. Niye ben bu kadar? Oh oh. Oh. Süperiz. Aa, yedik. Yusuf. Hayır. Hayır. Oh. Ay, kesin 3. leveli geçemedik. Çok takozum biliyorum. Aha, gel kurtardım. Aha, kurtardım. Aha, kurtardım. Galiba artık garantiledik sanırsam. Evet, garantiledik. Ve 4. leveldeyiz. Uf. Aa, çok sert geliyor top. Aa. Aa. Aa, kurtardık. Uuu. 6 tane gitti, 4. Ve bir daha deneyeceğiz. Son denemiş. O tabi. Süper. Zor bir oyun. Tabi birinci levellerde pek zorluğu yok ama yine de ben gol yiyorum. Bilmiyorum neden yiyorum. Aman. Süper.
Lan lan lan. Oh kimi de. Aha. Bu arada arkadaşlar facecam sipariş ettim. Yakında facecam gelecek. Siz bana şey söylersiniz dediğim gibi facecam neyle çekiliyor bu arada birinci öte geçelim. Neyle hangi programda çekiliyor söylerseniz sevinirim. 200 abone olursak arkadaşlar Minecraft Premium vereceğim. Artık 300 abonede de GTA 4 falan veririz. Ya abi dur, oyuna odaklanacağım, kusura bakmayın biraz konuşuyorum bilirim. Abi tak. Şu an oyuna aşırı odaklandım. Evet. Uf. Sakin. Abi bu ne? Lan! Hepsi al işte, geçemedik. Aha. Son şut. Son şut. Oley. Dördüncü level. Hadi. Hepsini kurtarıyoruz. Al işte. Kurtaramadım. Al işte. 2'de 0, 3'te 0, 4'te 1, 5'te 1, 5, 6'da 2. Bu arada arkadaşlar oyunun linkini atarım. Bu son denişim. Sonra bırakacağım yani artık yeter. Dediğim gibi oy! Of ya. Gitti bütün motivasyon bizim. Sonra başka oyun da oynarız yani. Hemen bitireyim. Ha, yeter bu ne ya oyun. Çıkalım. Bu ne ya, çık. Oynayalım. Kafa topu oynayalım. Oyuna başla. Kaç dakika oldu bakayım. Action çık. Ay, bunu çıktım. Neyse. Action. Action. 4-5 dakika olmuş. Tamam abi, bir 10 dakika yaparız videoyu. Hadi abi. Uf, bu ne ya? İşte yüzüne patlıyor. Klasik şey. Bayağıdan beri kafa topu oynamıyordum. Bakalım nasıl oynuyormuşuz. Paslanmış mıyız? Gerçi çok paslandık. England. Türkiye var mı? Bakalım. Türkiye bakalım. TR, TR, TR yok. İngiltere değil. Bunu mu seçtim? Neyse tamam kalsın. Bu ne ya? Heh, tamam. Nasıl oynanıyordu? Heh. Tamam. Lan! Gol! Ay!
İşte yani arkadaşlar proluk ayrı bir şey. Gol. Eyvah, en nefret ettim. Aa! Gol. Vallahi da billahi da gol. Ay. Aa direkt. Aa. Aa. Gol. Gel. Direkt. Tam o zaman. <laughs> Ya abi ya. 31. saniye. <laughs> Al işte lanetle. Gol. Aa! Zıpla. Hayır. Hayır. <laughs> Abi bu ne? Ne biçim bir oyundur bu ya? Hayır yedik. Yedik vallahi dedik. Ah vur. Ah. Ha. Gol mü? Ben yiyeceğim şimdi. Ah. Lan vur vur vur. Ve GG love easy. Al işte 3-1. <laughs> Ya abi ya böyle bir şey yok. O dakikada gol yerim. Tamam abi. Play match. Tamam sakin. Koyacağız sakin. Al işte 15-31 saat. Al işte. Kesin yine yenildik. Bu nedir abi ya? Ya. Böyle bir şey yok. Gol. Gol. Ne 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 ne. Ah yedik. Abi. Abi tamam abi yürü lan. Ya niye ben bu kadar kötü oynuyorum? Yedik. Yedik 3-1. Al işte. Ne beklersin bu skordan? Yedik. Al işte, al işte. Hay. Abi. Oraya çarpar bizimki. Şans yok ki. Kale büyük. Benim kalem. Al işte benim kalem büyüdü. Ay! Gol be! Hadi 10 saniye var daha. 10 saniye. Golden golü bırakacağız. Hup! Yemeyeceğim. Al yani yedim al işte. Ve benim ayağım sakatlandı. Al işte abi oraya çarpmasam. Bu maçta da yenildik olsun. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Mükemmel. Uf, uf. O kadar iyiyiz ki arkadaşlar. Lan! Seken top atamadım. Al işte golü dedim. İyi izle şimdi arkadaşlar. Pro o.
Heh. Lan topuna. Hayır! Yok abi, şans yok ki, şans oyunu. Bu iş oyun şans oyunu. Takım bok. Bizim takım iyi değil ki. Hı? Wayne Rooney'i koymuşlar oraya bir aşıtma deyince. Al işte diyorum abi bize. Al işte. Al işte biz de oraya çarpmıyor abi ya. Bu ne ya? Ne biçim şans var bende. Al işte. Oraya çarptı. Hadi gol. Onur golümüz. Aa! Al işte ya. Onunla direkt döner. Al işte yine yenildik. Mary bir daha abi. Nivea. Fransa. Yap Almanya. Seyrettim. Heh, tamam. Buraya gitmek. Kimmiş? Danimarka. Koyduk. Gol be! Uf! İyi, tamam. Tamam abi, sakin sakin. Oo! Tek benim şansım oluyor. Hadi hadi. Kaleye sokarım. Aa, gole bak. 2-0. Aman o sahneye gelecek. Hadi onda patla. Ben de patla. Aa, çıkardım lan. Vallahi da billahi de çıkar. Bunu da çıkar. Adamsın. Bunu da çıkar. Adamsın. Bir de gol at. Aa, kalem küçüldü ilk defa. Ola hadi. Gol. 3-0. 3-0. Demiştim benim takım kötü diye. 4-0. Demiştim size benim takımda bir sorun var diye abi. İyi top. Ölü top. Nasıl bir şey lan bu top? Ay sekmiyor lan top. He, ölü top. Aa, gol. Aa. 40 14. O atam o zaman. Atam o zaman. Atam o zaman. Boşlayacak. Evet. Evet abi, GG. At abi, ot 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 at. Allah, golü yedik mi? Portekiz. Oo, tam yeniliriz biz buna kesin. Aha, atamadım ha. Lan lan şeye bastım. Gol. Gol be. La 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 la. Adam vur kafa adam sen. Ha! Uçan kafa.
Tamam abi atamaz o. Atamaz o. Al işte sırf kendim gol yedim ya. Neyse o dakikalar yine o saniyeler yine gelmeye başladı. Diyorum ki niye? Abi onu çarpma, onu çarpma. Hiç sekmiyorum. Dur ben senin üstüne çıkayım kanka. Şimdi top açma atacağım, dur atma. Gel bana top. Hep onu atıyor ama hey. Al işte bizdeki şans. Bak. Abi bu ne şimdi oraya çarp. Al işte ben demedim mi arkadaşlar? Bu lanet sayı. Lanet sayı. Tamam başladı. Şu sayıyı yaptık. Bir de artık gol de atamayız. Bırakın kazanmayı, gol de atamayız yani. Bırakın kazanmayı, gol de atamayız. Üçüncüyüz. Ne diyorum ben size yani? O lanet sayı oldu. Gol. İşte bu ya. Aa, o saniye gelince full kaleci duracağım. Hep ona diyorsun ama ha. Bu ne lan? Ne oluyor? Şimdi çok çok doğru yerde. Tamam gol. Şimdi çok doğru yerde yükseltmek lazım. Şimdi çok doğru yerde yükselmek lazım. Benim gibi yani. <clears throat> Ya proluğun <laughs> sırrı ne? Evet şimdi proluğumuz bitti. Çünkü o sayıya çok az kaldı. O sayı çok az kaldı demedim mi? Eyvah eyvah, o sayı geçti. Hadi artık. Oo! Al işte bak demedim mi her şey bizim başımıza gelecek diyor o sayıya. Gelince ben demedim mi? Ben demedim mi abi? Ben biliyorum yani başıma. Uf be, uf be. Üf be. Gol. Adamsın. Yeme. Son dakikalar. Golü de, golümü de sayınca. Çıkmışız gruptan. İşte bu ya. Rusya, uf, Rusları hiç sevmem. At abi bana topu. Bu Rusları sevmediğim için de. 1-0 at abi. Bu Allah, aa, top. Bu Ruslar için, Türkler için pardon, Rus dedim. Bu kapak olsun. Burada Erdem abimin selamı olacak. Erdem abimin selamı var. Hayır. Ah, no, o saniye değil. O saniye değil. Kesin bak. Yerimi Allah. Ah. Demedim o kesin o saniye. Kesin. O ben biliyorum abi o saniye. Ben biliyorum yani. Lanet.
Direkt ve eğlenince artık. Hayır abi lütfen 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 yeme. Evet, son 10 saniye. Ve benim kalem büyür yani. Bu kadar lanet bir sayı. Bak bu son dakika golü Ruslar için. Gel gel. Haydi. Gol. Yok artık. Yok artık. Kaç dakika olmuş bakalım, 15 dakika. Üh. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yarın GTA 5 videosu gelecek. Onu söyleyeyim. Bunun müjdesini vereyim. Bir de yarın da LOL de atacağım. Benden yani gelmedi şimdi. Özür videosu olacak yani onlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonra çekiliş videosunu çektim işte. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Büyük çekilişe hazır olun.